Birinci Alaaddin Keykubat'ın zehirlenerek ölmesinden sonra yerine geçen oğlu 2. Gıyasettin Keyhüsrev tam bir berduş. Gazinodan çıkmıyor. Sabaha kadar gazinoda, akşama kadar yatıyor. Tabi bu durum ciddi anlamda devletin ekonomisini, siyasetini, her şeyini mahvediyor. Bu durumdan memnun olmayan Türkmenler boğazına kadar borca saplanmış. Bunun üzerine zaten patlamaya hazır olan Türkmenlerin bir anda karşısına Baba İshak çıkıyor. Baba İshak diyor ki ben peygamberim, bu zulüm düzenini yıkalım, ağzını burnunu dağıtalım bu Selçuklu'nun diyorlar. Ve böylece Selçuklu'ya karşı Baba İshak isyanı çıkıyor. Anadolu Selçuklu ordusu bu isyanı bastırmak için harekete geçiyor ancak askerler kılıçlarını çekmiyorlar. Neden? Çünkü onlar da Baba İshak'ın peygamber olduğunu düşünüyorlar. Onun için Anadolu Selçuklu bu durumu bir bakıma çözebilmek için 10 bin frank askerini parayla getiriyor. Parayla isyancıları dövdürttürüyor arkadaşlar. Baba İshak isyanı bu şekilde özetlenebilir.